Bismillahirrahmanirrahim. Efendim vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Bu akşam Tefsirname'deyiz yine. Vahyin rehberliğinde Mekke döneminde sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvetinin yedinci yılında indiğini bildiğimiz Maun suresini konuşacağız. Biliyorsun sadece yedi ayet.
Evet, kısacık ama her bir kelimesi yani insanın içine işliyor resmen, bizi durup düşünmeye çağırıyor.
Aynen öyle. Müthiş bir sure.
Gerçekten de hani görünüşte sanki iki ayrı insan tipinden bahsediyor gibi, değil mi? Bir yanda dini yalanlayanlar var, öbür yanda namaz kılan ama e, gösteriş yapanlar.
Evet, ilk bakışta öyle.
Ama aslında şöyle bir derinine indiğimizde ikisinin de kökünde yani temelinde aynı dert yatıyor. Kalbin katılaşması, o samimiyetin yitirilmesi ve en acısı da Allah'la kurulan bağ zayıflayınca bunun insan ilişkilerine nasıl yansıdığı.
Çok doğru söyledin. Sanki iki farklı resim ama aynı fırça dokunmuş gibi. O zaman gel bu aynaya beraber bakalım. Bu yedi ayet bize, sana, bana yani hepimize bugün ne ifade ediyor? Rabbimiz bizden ne istiyor? Nelere dikkat çekiyor? Hadi bu soruların izini sürelim bu akşam. Sure çok vurucu bir soruyla başlıyor, değil mi? Eraeyte lezî yükezzibu biddin. Yani gördün mü dini yalanlayanı?
Evet, çok doğrudan.
Bu soru sanki sadece sevgili Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem değil de her birimize soruluyor. Tam böyle gözümüzün içine bakarak.
Gördün mü derken de hani sadece fark ettin mi değil de.
Üzerine düşündün mü hiç der gibi.
Aynen, bu tipi, bu karakteri tanıdın mı, düşündün mü der gibi. Bizi hemen olayın merkezine çekiyor.
Kesinlikle bir muhatap alma durumu var ve hemen arkasından gelen din kelimesi. Şimdi biz genelde bunu hesap günü olarak anlıyoruz, ceza ve mükafat günü. Bu doğru ama kelimenin köküne, deyne bakınca
Ha, o borç anlamı var değil mi?
aynen, deyn borç demek. Yani din aynı zamanda bizim Rabbimize karşı olan borcumuz. Varlık borcumuz, şükür borcumuz. Bu açıdan bakınca ayet sanki şunu soruyor. Hem o hesap gününü inkar eden hem de Yaradanına karşı bu kadar nankör olan, bu borcunu hiç umursamayan kişiyi gördün mü, tanıdın mı? Peki sence neden yalanlar insan bu kadar açık bir gerçeği, bu borcu? Nedir sebep? Sorumluluktan kaçmak mı? Hesap vermekten korkmak mı?
Ya da yaptığı kötülüklere, bencilliklere bir kılıf bulmak mı? Ayetteki yukezzibü ifadesi de sanki basit bir inanmıyor değil de daha aktif bir şey gibi.
Tam üstüne bastın. Yükazzibu sadece kalben reddetmek değil, diliyle de aktif olarak hayır bu yalandır demek, karşı çıkmak, belki alay etmek bile var işin içinde.
Bir meydan okuma yani.
Evet, bir inat, bir meydan okuma, belki içten içe bir şüphesi de var ama o kibir, o gurur, o alışkanlıklarından vazgeçememe hali onu bu aktif yalanlamaya itiyor. İsimler gelip geçer. Önemli olan bu karakterin, bu zihniyetin her devirde, her toplumda karşımıza çıkabileceği. Bugün de etrafımızda yok mu sanki hesap günü yokmuş gibi yaşayanlar? Sorumluluktan kaçan, her şeyi kendine hak gören. İşte ayet o karakteri tanımamızı istiyor. Ve bu yalanlamanın, bu nankörlüğün ilk böyle en somut, en acı sonucu hemen ikinci ayette geliyor. Fezâlikellezî yed'u'l yetim. Yani işte odur yetimi itip kakan. Bak ayet F ile başlıyor.
Evet, işte o.
Bu işte o vurgusu yetimi itip kakma eyleminin dini yalanlamanın adeta doğal, yani kaçınılmaz bir sonucu olduğunu gösteriyor. Sebep-sonuç ilişkisi o kadar net ki, hesap gününü unutan, borcunu inkar eden kişi ilk darbeyi en zayıf halkaya vuruyor, yetim.
O Yahu fiili de gerçekten insanın içini acıtıyor. Hani şöyle hafifçe itmek değil bu. Şiddetle, kabaca, hor görerek, aşağılayarak itmek, hakkını vermemek, kapıdan kovmak. Yetim ya, toplumun en savunmasızı, en çok şefkate, en çok sahip çıkılmaya ihtiyacı olanı. Düşünsene, bizim canımız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir yetimdi. Ona gösterilen her iyilik, ona gösterilen her şefkat aslında Efendimiz'e bir vefa gibi. Ama kalbi katılaşmış, ahireti unutmuş biri için yetimin ne önemi var ki? Onu sadece bir yük olarak görüyor belki.
Maalesef.
Hazreti Cafer şehit olunca Peygamber Efendimizin onun çocuklarının başını okşaması, onlara sahip çıkması ne büyük bir incelik. Ya da kölesine vuran sahabeyi Allah'ın gücü sana, senin bu köleye gücünden daha çok yeter diye uyarması. Bu nasıl bir merhamet? İşte dini yalanlayan bu incelikten, bu merhametten nasibini alamıyor.
Ve bu itip kakma dediğin gibi sadece fiziksel bir şey olmak zorunda değil. Bazen öyle bir sistem kurarsın ki, öyle kanunlar, öyle uygulamalar yaparsın ki, yetimler, zayıflar, kimsesizler zaten baştan o sistemin dışına itilir.
Doğru, haklarına ulaşamazlar.
Seslerini duyuramazlar. O gün Kabe'nin yönetimini elinde tutup gelen yardımları kendine ayıran ve yetimleri kapıdan kovanlar gibi. Günümüzde de öyle değil mi? Bürokratik engellerle, o ilgisiz tavırlarla git başımdan diyerek insanları çaresiz bırakmak, bu da modern zamanların yedul yetimi sayılmaz mı?
Bu ayet hepimize soruyor aslında. Biz yetime, zayıfa nasıl davranıyoruz? Onların hakları konusunda ne kadar dikkatliyiz?
Vela yahuddu ala taamil miskin. Yani yoksulu doyurmaya teşvik etmez. Bak işin ilginç yanı sadece kendisi yardım etmiyor değil.
Başkalarını da bu işe yönlendirmiyor, teşvik etmiyor. Tam bir pasif kötülük bu. Bana ne diyor resmen.
Aynen öyle. Yehuddu kelimesi de çok manidar burada. Sadece hadi yardım edin demek değil bu. Güçlü bir şekilde teşvik etmek, gayrete getirmek, insanları organize etmek, yani bu konuda bir bilinç oluşturmak demek.
Özellikle de imkanlı olanın sözü geçenin bunu yapmaması.
Çok büyük bir vebal. Çünkü o harekete geçse belki başkaları da peşinden gelecek. Ama o kılını bile kıpırdatmıyor. Neden? Çünkü kalbi katılaşmış, bencillik ruhunu ele geçirmiş. Belki de çekiniyor. Başkalarını teşvik etse, e sen niye yapmıyorsun diye soracaklar diye korkuyor.
Kendi cimriliği ortaya çıkacak diye.
Aynen. Bir de şu ifade var ya, yani yoksulun yemeği. Ayet yoksulu doyurmak demiyor da sanki o yemek zaten yoksulun hakkıymış gibi söylüyor. Bu, elimizdekilerin gerçekte kime ait olduğunu unutmamamız için müthiş bir hatırlatma.
Emanetçi olduğumuzu hatırlatıyor.
Rabbimiz başka ayetlerde de söylüyor ya, mallarımızda ihtiyaç sahibinin bir hakkı var diye. Bu kişi ise o hakkın teslimine aracı olmayı bırak, başkalarının aracı olmasına bile destek olmuyor. Bir de miskin kelimesi var.
O da sadece fakir demek değil, değil mi?
Değil, meskenet kökünden geliyor. Yani hareket edemeyen, çaresiz kalmış, durumunu değiştirecek gücü bulamayan kişi. Belki hasta, belki çok yaşlı, belki borç içinde yüzüyor, belki işsiz kalmış, belki yurdundan uzak düşmüş bir mülteci, yani elinden tutulmazsa ayağa kalkamayacak durumda olan kişi. İşte ona karşı bu duyarsızlık, bu ilgisizlik. İşte bu ayet, bu vurdumduymazlığın ne kadar tehlikeli olduğunu adeta yüzümüze çarpıyor. Buraya kadar dini yalanlayan tipin bir portresi çizildi. Şimdi surenin ikinci yarısı başlıyor ve ton yani üslup daha da sertleşiyor. Uyarı daha korkutucu bir hal alıyor.
Feveylun lil musallin, yani yazıklar olsun o namaz kılanlara.
Aman Allah'ım, veyl!
Evet, veyl. Bu kelime öyle sıradan bir yazıklar olsun değil. Şiddetli azap demek. Cehennemde bir vadinin adı olduğu söyleniyor. Ve bu dehşet verici tehdit kime yöneltiliyor? Namaz kılmayanlara değil, musalline, yani namaz kılanlara. Hatta belki düzenli kılanlara, namazlarıyla bilinenlere.
İnsan gerçekten şok oluyor. Nasıl yani? Namaz dinin direğiydi hani, kurtuluş reçetesiydi. Nasıl olur da namaz kılan birine veyl olsun denir? Demek ki, demek ki iş sadece o hareketleri yapmakta değilmiş.
Aynen öyle.
Demek ki her namaz sahibini kurtarmıyormuş. Bu ayet, ibadetin ruhuna, niyetine, o samimiyete öyle güçlü bir vurgu yapıyor ki, içi boşaltılmış, ruhsuz, anlamını kaybetmiş bir alışkanlığa ya da daha kötüsü bir gösteriye dönmüş ibadetlere vay olsun. Namaz kılmak otomatikman iyi insan olmak anlamına gelmiyor anlaşılan.
Peki kim bu veil tehdidi altındaki namaz kılanlar? Beşinci ayet bize bir ipucu veriyor. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ sahun. Yani onlar namazlarından gafildirler. Bak buradaki ifade çok hassas. Ayet namazların içinde fi, gafil olanlar demiyor.
Ha evet, o önemli bir ayrım.
Çünkü namaz kılarken hepimizin aklı sağa sola kayabilir, dikkatimiz dağılabilir. Bu çok insani bir durum ve Rabbimizin rahmeti işte burada da kendini gösteriyor. Ayet, namazları konusunda hakkında an gafil olanlar diyor.
Peki namazı konusunda gafil olmak, bu ne demek tam olarak? Yani namazı ciddiye almamak mı, önemsememek, vaktini geciktirmek, umursamamak, hani kılsam da olur, kılmasam da gibi bir havada olmak mı? Kılınca bir huzur, bir sevinç duymamak, kaçırınca da ah vah dememek mi? Namazın hayatın merkezinde olmaması, Allah'la o özel buluşma anının farkında olmamak, sanki bir angarya, bir görev savma gibi mi?
Namazın ruhundan, amacından gafil olmak, niçin kıldığını bilmemek ya da umursamamak. Sadece bir alışkanlık, belki sosyal bir baskı, bir formalite. Namazın kişiyi kötülüklerden alıkoyması gerekirken, bu gaflet içindeki kişinin namazı onu değiştirmiyor, iyiye götürmüyor. İşte bu gaflet hali, veyle giden ilk adım ve gafletin ikiz kardeşi hemen peşinden geliyor.
اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ. Yani onlar gösteriş yaparlar.
Riyakarlık.
Evet, bu gafillerin bir diğer özelliği de riyakarlık. Yaptıkları ibadeti, kıldıkları namazı Allah rızası için değil, insanlar görsün diye yapıyorlar. İşte bu riyadır. Oysa dinin temeli, özü neydi? Samimiyet, ihlas. Ne buyuruyor? Din samimiyettir.
Çok net.
İhlas olmadan yapılan hiçbir ibadetin, hiçbir iyiliğin Allah katında zerre kadar değeri yok. Hatta bu sureye göre bırak değeri olmayı, sahibini veyle yani azaba sürüklüyor.
Günümüzde bu riya tehlikesi ne kadar farklı şekillerde çıkıyor karşımıza, değil mi ama? Sosyal medyada paylaşılan o seccade resimleri, yapılan yardımların böyle ballandıra ballandıra anlatılması, sırf daha dindar görünmek için takınılan yapmacık tavırlar.
Hatta dinin bazen kişisel çıkarlar, politik hesaplar için bir maske gibi kullanılması.
Evet, maalesef o da var. İnsanın niyeti tabii ki Allah ile kendi arasında ama bu ayetler hepimiz için çok ciddi bir uyarı. Durup kendimize sormamız lazım. Ben bu işi neden yapıyorum? Allah için mi yoksa insanların alkışı için mi? Kalbimizin en derinindeki o niyeti sorgulamak zorundayız.
Ve geldik son ayete, yedinci ayete. Bu çizilen portrenin son ve belki de en acı çizgisi. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. Yani ve onlar en küçük bir yardımı bile engellerler. O namazlarından gafil, o gösteriş meraklısı insanlar var ya, işte onlar en basit, en temel insani yardımlaşmayı bile yapmazlar. Hatta daha kötüsü engel olurlar. Maun kelimesi, tefsirlerde genellikle ne deniyor? Komşudan istenebilecek bir tabak, bir bardak su, bir tutam tuz, ödünç alınacak bir çekiç, bir iğne iplik gibi küçük, gündelik iyilikler ve yardımlar. En küçük anlamıyla bile düşündüğümüzde,
O yemneun fiili yine çok çarpıcı. Sadece vermezler demiyor, engel olurlar diyor.
aynen, yani hem kendileri o kadar cimri ki vermiyorlar, hem de belki başkalarının vermesine, yardım etmesine mani oluyorlar. Bu ne korkunç bir katılık, ne büyük bir bencillik.
Düşünsene, surenin başında dini yalanlayanlar yoksulun hakkı olan yemeğe teşvik bile etmiyordu. Buradaki riyakarlar ise daha da kötü durumda. Komşusuna bir kaşık tuzu, zor durumdaki birine en ufak bir desteği bile çok görüyor, engelliyor.
Bu kalbin artık ne kadar katılaştığının, Allah'la bağı kopuk olanın, insanlarla da bağının ne kadar zayıf, ne kadar sorunlu hale geldiğinin en net göstergesi.
Maalesef.
Tam da öyle.
Aşırı bireyciliğin, o bencilliğin pompalandığı, kimseye muhtaç olma fikrinin yüceltildiği, komşuluk ilişkilerinin neredeyse bittiği modern çağımızda bu ayet ne kadar da manidar değil mi?
Hem de nasıl?
Bize en küçük iyiliğin, o küçümsediğimiz maunun bile aslında ne kadar değerli olduğunu, onu engellemenin ise ne kadar büyük bir günah, ne kadar utanç verici bir tavır olduğunu hatırlatıyor. Belki bir tebessümü esirgemek, bir selamı vermemek, yolda kalmış birine yardım eli uzatmamak. Bunlar da günümüzün maunu engelleme biçimleri olabilir mi acaba? Bu ayet, kalbimizdeki o küçük cimrilikleri, o bencillikleri fark etmemiz için bir çağrı gibi adeta.
Özetle Maun Suresi bize şunu haykırıyor. İman sadece dilde, iddiada kalmaz, kalamaz. İman mutlaka güzel ahlaka dönüşmeli, iyi davranışlarla kendini göstermeli. Rabbimize karşı samimiyetimizle onun yarattıklarına, özellikle de zayıflara, muhtaçlara karşı merhametimiz ve sorumluluğumuz asla birbirinden ayrılamaz. Evet. İbadetlerimiz bizi daha merhametli, daha cömert, daha yardımsever yapmıyorsa, o ibadetlerde ciddi bir sorun var demektir. Kendimizi kandırıyoruz demektir.
Surenin yapısı da bu mesajı o kadar güzel destekliyor ki, fark ettin mi bilmiyorum. İlk bölümde dini yalanlayan kişiden yani tekilden bahsediliyor ve daha çok insana karşı işlenen suçlar öne çıkıyor. Yetimi itmek, yoksulu doyurmaya teşvik etmemek gibi.
Hı hı.
İkinci bölümde ise namaz kılanlardan yani çoğuldan bahsediliyor ve daha çok Allah'a karşı işlenen suçlar vurgulanıyor. Namazdan gaflet, gösteriş yapmak gibi.
Evet, bu ayrım net.
Allah dikkat et, İlk bölüm Allah'a karşı suçla, dini yalanlamayla başlayıp insana karşı suçla bitiyor. İkinci bölüm Allah'a karşı suçlarla gaflet, riyayla başlayıp yine insana karşı bir suçla maunu engellemeyle bitiyor. İşte bu müthiş denge dinin sadece belli ritüellerden ibaret olmadığını gösteriyor. Hayatın her alanını kapsayan, Allah'la ilişkiyle insanlarla ilişkiyi birbirinden ayırmayan bütüncül bir yaşam biçimi olduğunu anlatıyor. Biri olmadan diğeri eksik kalıyor, hatta belki anlamsızlaşıyor.
Gerçekten müthiş bir yapı. Peki biz, biz ne durumdayız? Bu kısacık sürenin bu kadar derin, bu kadar sarsıcı uyarıları karşısında biz neredeyiz? Şöyle bir duralım hepimiz ve kendimize soralım.
Benim hayatımda, benim kalbimde Maun suresinin işaret ettiği o tehlikelerden izler var mı? Yetimin başını okşamasam bile onun derdiyle ne kadar ilgileniyorum? Yoksulun, çaresizin halini görmezden mi geliyorum yoksa elimden geleni yapıyor muyum? Namazlarım ne kadar samimi? Sadece bir alışkanlık mı yoksa gerçekten Rabbimle bir buluşma, bir konuşma anı mı? Yoksa kalbimin bir köşesinde hani birileri görsün, takdir etsin arzusu mu var acaba? Elimdekilerin bana bir emanet olduğunu ne kadar sık hatırlıyorum. En küçük bir yardımı, bir iyiliği, bir tebessümü, bir kolaylığı esirgiyor muyum insanlardan? Yoksa bana ne demek yerine bana ne düşer diye sorabiliyor muyum?
İşte bu sorular.
Evet, bu sorularla yüzleşmek bile Maun suresinin ruhunu anlamaya doğru atılmış önemli bir adım olsa gerek. Belki de asıl mesele bu ayetlerin bize sorduğu bu can alıcı sorulara dürüstçe, samimiyetle cevap verebilmekte.
Rabbimiz hepimizi Maun suresinde kınanan o kötü sıfatlardan, kalbi katılaşmaktan, samimiyetsizlikten, gösterişten, cimrilikten, merhametsizlikten muhafaza eylesin. Kalplerimize ihlas versin, yumuşaklık ve cömertlik versin. İbadetlerimizi sadece ve sadece O'nun rızası için yapmayı, O'nun kullarına ve bütün yarattıklarına karşı sorumluluklarımızı hakkıyla yerine getirmeyi nasip etsin inşallah. Yetimin başını okşayan, yoksulun elinden tutan, maunu esirgemek şöyle dursun, onu çoğaltmaya çalışan, iyilikte yarışan kullarından eylesin hepimizi.
Efendim bu akşamlıkta Tefsirname'de bizden bu kadar. Bu kısa ama hepimizi derin düşüncelere sevk eden yolculukta bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Geceniz hayra kalsın, Allah'a emanet olun.